Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye gireceğiz. Şöyle girelim. Evet. Tutalım. Arkadaşlar. Bakacağım. Şöyle. Tüm arkadaşlar şöyle bakalım. Arkadaşlar benim şifrem şöyle değişti. Hmm. Yani işte ay, bir tane kıyafeti unuttum. Çok severim ama onu kıyafeti ben. Nerede bu? Heh. Bu işte altı yüz liraya harcadım ama. Ne oldu? Kafamda soru iş. Kafamda bir şey var. Hı. Arkadaşlar şu, şöyle bir şey deneyeceğim. Şu hmm, pet altısındayım. Şuradan çıkacağım. Ben şöyle gitmek istiyorum direkt atlayarak. Hı. Zaten böyle daha kolay gidiliyor. Nereden geliyor pet aktivitesine? Benim pet aktivitesine götürüyorum. Kim öpücük atıyor ya? Neyse. Ben şöyle ben gidiyorum. İnşallah düşmem mesela. Şimdi arkadaşlar ben bunun sonunda hiç varamadım yani. Düştüm yine. Yani arkadaşlar ben şu yaban domuzluğuna falan çıkmıştım öyle. Ama ım, şu tilki gibi şeyden sonra düşmüştüm tam koyuna giderken. O yüzden yavaşça gideceğim. Mesela şurada bir taktik var. Benim sayemde herkes bunu yapabilir sanırım. Ay, hayır, tuttur, tutmadı. Ama her zaman oluyordu arkadaşlar. Ben korktum, yine elimin ayarı kaçtı.
Tekrar deneyelim. Zaten P K X'de bunu yapmaya çalışacağız. Yani o yüzden alışın derim. Ama bu da daha çabuk düştü. Bilmiyorum. Koş, zıplayarak koşuyorum. Düşersin. Düşmedim. Yaşasın. Ya geriye çekildim. Arkadaşlar gittim. Gittim. Sonunda gittim. Hı, oldu. Sonuna verebilirsem çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunu da şu, şurada düşmem. Arkadaşlar yapıyor muyum? Yaptım. Yaşasın. Yes. Hmm, arkadaşlar çok mutluyum. Bunu ilk defa yapabilmişimdir ve kameraları kaydettim. Neyse ben de alttan gitme yarışması da yapacağım. Gidemedim. Olsun, üste kadar çıkabildim ya, bana, o bana yeter arkadaşlar. Hmm, ama isterseniz birkaç şeyleri daha yapalım sizlerle birlikte. Hmm, onu göstermeyeceğim çünkü ben P K siteyi silmek zorunda kaldım. Sonra yeniden yükledim. Ve güneşimiz geri geldi arkadaşlar. Ha, deniz yıldızı. Hacı ilk defa deniz yıldızı görüyorum. Almak istiyorum ama alınmıyor. İşte alınmıyor. Alınmıyor ya. Neyse inşallah okulda birileri vardır. Şuradan. Ay yanlış yere girdim ya.
Hmm. Ya koyunun üstünde selfie çekseydim ya. Of. Arkadaşlar bölüm gelecek ama tekrar gidiyoruz maalesef. Çünkü benim aklıma orada fotoğraf çekmek gelmediği için unutkanlığımdandır. O. Hayır, hayır düş düşmeyeceğim. Finale kadar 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 finale kadar geçtim. Koca rampalardan atlayıp bir taşın üstünden atlayamayan kişi olmak istemiyorum. İşte anladınız. Mesela şöyle gidelim. Düşersem çok üzülürüm. Üzülürüm dedi ve düştü. Arkadaşlar pes et der miyim? Beni tanıyorsanız pes etmeyeceğimi biliyorsunuzdur. Cem sonuna kadar gitmek istiyorum. Ya. Ya. Nike de güzelmiş, ben sevdim. Ne diyor? Ve hepsi de paralı. Şaka siteleri asla para harcamam. Neyse başka bir ara selfie çekerim. Hesabımı biliyorsunuz zaten. İlk fotoğrafımı da koyamadım yani. Ya niye kimse yok? Ya hayır, bana bunu yapma. Tamam, ne iyiydi günahım. Of. Şimdi ben iki saat bunları bekleyeceğim. Allah'ım neydi günahım. Vallahi. Vallahi öyle ama vallahi öyle. Ya. Neyse bari biraz süt alayım. Süte bayılırım.
İnşallah çıkmaz. Evet, serinlemek çok güzel işte. Diyeceğim. Artık işte bitirdim. O kadar çok da seviyorum P K X D'de. Dolabım. Bu, bu mu olsun dolabım? Hangisi olsun? Budur benim ya dolabım. Benim dolabım. Arkadaşlar gerçekten okulumdaki dolabıma benziyor. Ama şu daha çok benziyor sanki gibi geldi. İçi benzemiyor bunlar arkadaşlar. Kapağa benziyor. Yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum da kapağın he. Arkadaşlar şunun benim dolabımı şöyle tarif edeyim. Şunun içindekiler var ya. Bunun içindekilere çok benziyor. Şunun içindekilere çok benziyor eşyaların. Şu, şu dolabın. Kapağı da şu, şu ha, kapağı, kapağı da şu, şuna benziyor. Şu kapattım değil şu. Arkadaşlar şu, işte şu, şu ikinci sondan. Allah'ım neydi günahım ya. Sonunda biriyle karşılaştım. Hih, öğretmen olabilirim. Evet. <laughs> Sadık Dost Haftası. O, öğrenci olarak mı keşke ya? Olmadı. Şu kız öğrenci şeyini çok istiyorum ama kıyafet bozulur diye <laughs> yapamıyorum korkudan. Hmm, neydi günahım? Ben bir arkadaşıma bakayım arkadaşlar. Hmm. Öyle parlak. Çok güzel. Ben bu peti istiyorum. Hmm, neydi ya? Bunun arkasında çalan saatle uyandırılması gereken bir hayvan mı? Hayır, benden önce gidemezsin kardeş. Ben gideceğim önce ya. He, o, o savaşıyor. Saatle uyan. O bunun yeriymiş. Değil miymiş? Anlamadım. Neyse arkadaşlar tekrar çıkmaya çalışacağız. Ya. Sayılmaz.
Ya hayır ya ama ya. Bu en nefret ettiğim şey ama ya var mı uzun üstünden düşmek hiç hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani başka karakterler olsa tamam, en azından bir, bir yere kadar gelebilmişim diyeceğim ama yani bu ne kadar bir şeyi beceremedim. Mesela ilk defa koyunun üstüne çıkmıştım daha demin. Ve bunu kamera alarak geçirebildiğim için çok mutluyum. Benden daha mutlusu da yoktu. Hayır, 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 buradan düşmeyeceğim. Buradan düşmem. Asla düşmem. Zorlamayın. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Uf, son anda kurtardım. Arkadaşlar son anda kurtardım. Ya, ya ama bu beni <laughs> Pet uyandırmış biri. Arkadaşlar, senin arkadaşlar durun, size bir pozisyon ayarlayacağım. Değil. Bu da değil. Bu da değil. Görüşürüz. Sonraki videoya kadar hoşça kalın. Şöyle. Şöyle kapansın. Sonraki videoya kadar herkese hoşça kalın.